Merhaba değerli dinleyicilerim. İlginç Olaylar, Şaşırtıcı Bilgiler serimizdeki bu videomuzda Türkiye'den pasaportsuz kimlik kartıyla gidilen 7 ülkeyi sizler için derledim. O zaman vakit kaybetmeden videomuza geçelim. Tatil dönemleri başta olmak üzere birçok kişi pasaportsuz giden ülkeleri merak etmektedir. İşte pasaportsuz kimlik kartıyla giriş yapılan ülkeler. Seyahat etmek, yeni kültürler keşfetmek ve unutulmaz deneyimler yaşamak için harika bir yoldur. Ancak bazen pasaport almak için zaman ve çaba harcamak istemeyebilirsiniz. Neyse ki Türkiye'den pasaportsuz gidilebilen birçok ülke bulunmaktadır. Bu videomuzda Türkiye vatandaşlarının pasaport olmadan ziyaret edebilecekleri ülkeler hakkında bilgi vereceğim. Pasaportsuz gidilen ülkeler, Türkiye'den pasaportsuz olarak gidilebilen bazı ülkeler bulunuyor. Bu ülkeler seyahat etmek isteyenler için kolaylık sağlayan ve sadece kimlik kartıyla giriş yapılabilen ülkelerdir. Birinci ülkemiz Gürcistan. Türkiye'nin kuzeydoğu komşusu olan Gürcistan, pasaport ve vize gerektirmeyen ülkeler arasında yer alıyor. Gürcistan'a kimlik kartıyla giriş yapılabilir ve ülkenin birbirinden güzel şehirlerini keşfedebilirsiniz. Tiflis başta olmak üzere Batum, Mtskheta, Gagra gibi yerler doğal güzellikleri ve tarihi yapılarıyla ziyaretçilere unutulmaz deneyimler sunmaktadır. İkinci bir diğer ülke ise Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti, yani kısa adıyla KKTC. Türkiye'nin güneyinde bulunan Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti sadece kimlik kartıyla giriş yapılabilen ülkeler arasındadır. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin berrak denizi, güzel kumsalları ve eşsiz doğal güzellikleri tatilcilerin ilgisini çekmektedir. Girne ve Lefkoşa gibi şehirler tarihi ve kültürel zenginlikleriyle de dikkat çekmektedir. Ukrayna. Türkiye ile yapılan anlaşmalar doğrultusunda Ukrayna, pasaportsuz seyahat edilebilen ülkeler arasındadır. Yeni kimlik kartınızı yanınıza alarak Ukrayna'ya gidebilir ve Kiev gibi tarihi müzeleri, kafeleri ve barlarıyla ünlü şehirleri keşfedebilirsiniz. Yaz aylarında özellikle tercih edilen Ukrayna, turistlere unutulmaz bir deneyim sunmaktadır. Moldova. Türkiye ile yapılan anlaşma sonucunda pasaportsuz seyahat imkanı sunan Moldova, huzurlu bir tatil için ideal bir ülkedir. Başkent Kişinev'deki turistik bölgeleri gezebilir ve Moldova'nın sakin atmosferinin tadını çıkarabilirsiniz. Yeni kimlik kartınızla 90 veya 180 gün arasında kalabilirsiniz. Sırbistan. Sırbistan, Türkiye'den pasaportsuz gidilebilen Balkan ülkelerinden biridir. Belgrad gibi tarihi ve kültürel zenginliklere sahip olan Sırbistan, Türkiye vatandaşlarına kapılarını pasaportsuz açmaktadır.
Bosna Hersek. Bosna Hersek, tarihi ve kültürel zenginlikleri ünlü bir Balkan ülkesidir. Türkiye'den Bosna Hersek'e seyahat edebilmek için pasaport gerekmemektedir. Kimlik kartıyla ziyaret edilebilir. Ve 7. ülke Azerbaycan. Türkiye ile vize uygulaması kaldırılan Azerbaycan, pasaport ve vize işlemleriyle uğraşmadan sadece yeni tip fotoğraflı ve çipli kimlik belgenizle seyahat etmenize olanak sağlıyor. Bu vize muafiyeti sayesinde her iki ülkenin vatandaşları 90 günü geçmeyen sürelerde pasaportsuz olarak giriş ve çıkış yapabiliyorlar. Eğer 90 günü aşan bir süre için seyahat planlıyorsanız ikamet izni başvuru yapmanız gerekmektedir. Bu sayede ziyaretinizi kolaylaştıran bu düzenleme ile Azerbaycan'ın güzelliklerini keşfetmek için heyecanla hazırlıklara başlayabilirsiniz. Pasaportsuz gidilebilen 7 ülkeyi sıraladık. Şimdi pasaportsuz yurt dışına çıkınca bilinmesi gerekenler nelerdir? Türkiye'den pasaportsuz yurt dışına gidilebilen ülkeler birçok kişinin tatil tercihleri arasında yer almaktadır. Peki pasaportsuz yurt dışına çıkan Türk vatandaşlarının dikkat etmesi gereken ve bilmesi gerekenler nelerdir? Öncelikle pasaportsuz olarak yurt dışına çıktığınız için herhangi bir harç bedeli ödemenize gerek yoktur. Ehliyet yani sürücü kimlik kartı nüfus cüzdanı yerine geçmemektedir. Bu yüzden yanınızda kimlik kartı kesinlikle olmalıdır. Pasaport ile gidilen ülkelere geçiş esnasında pasaport pulu almak zorunda kalmazsınız. O para cebinizde kalacaktır. Bir diğer konuda pasaportsuz yurt dışına çıkmanın avantajları nelerdir? Pasaportsuz seyahat etmenin birçok avantajı vardır. Birincisi kolaylık ve hızdır. Pasaportsuz seyahat etmek, pasaport başvurusu yapma ve vize alma gibi süreçlerle uğraşmadan hızlı bir şekilde seyahat etmenizi sağlar. Kimlik kartınızı yanınıza alarak havaalanında veya sınır kapısında daha az zaman harcayarak seyahat edebilirsiniz. İkinci avantaj ise maliyet tasarrufudur. Pasaport almak veya vize başvurusu yapmak için harcanacak masraflardan kaçınmak seyahat maliyetlerini düşürür. Pasaport ücretleri veya vize başvurusu ücretleri ve diğer başvuru masrafları seyahat bütçenize ek bir yük getirmeyi engeller. Üçüncü avantajı ise esnekliktir. Pasaportsuz seyahat etmek, seyahat planlarınızı daha esnek hale getirir. Aniden ortaya çıkan bir fırsat veya istek üzerine hızlı bir şekilde seyahat edebilirsiniz. Planlarınızı değiştirmek veya eklemek istediğiniz destinasyonlara spontane olarak gidebilirsiniz.
Diyelim ki bu 7 ülke haricinde pasaportla farklı ülkelere gitmek istiyorsunuz. O zaman pasaport randevusu alma ve harç ücretleri hakkında bilgiler verelim. Pasaport randevu alma işlemleri bilindiği üzere emniyet müdürlüklerinde yapılıyordu. Bu olay 1 Nisan 2018 tarihinden sonra değişti ve emniyet müdürlüklerinden alınarak il ilçe nüfus müdürlüklerine verildi. Pasaport almak isteyen kişilerin öncelikle nüfus müdürlüğünün https randevu nvi.gov.tr adresine ya da 199 numaralı telefon çağrı merkezine müracaat etmesi gerekiyor. Sitenin linkini yine videomuzun açıklama kısmında vereceğim. Peki pasaport randevusunu online alarak almaya karar verdiysek randevu.nvi.gov.tr sitesine girdiğimiz zaman karşımıza çıkan pasaport sekmesine tıklayınca karşımıza bir uyarı geliyor. Bu uyarıda alınan randevu gidilmeyecekse en az yarım saat önce iptal edilmesi gerektiği vurgulanıyor. Aynı zamanda iki defa randevu iptali yapılmadan randevuya gidilmezse kişinin bir ay boyunca aynı ya da farklı bir belge için randevu alamayacağı ifade ediliyor. Tabii ki güncel bilgileri yine bu siteden öğrenebilirsiniz. Başvuru yapıldıktan sonra da harç bedelleri içinde ister anlaşmalı banka şubelerinden veya PTT şubelerinden, isterseniz de online olarak yine ivd.gib.gov.tr adresine girip ardından sol alt kısımda bulunan menülerden harç ve değerli kağıt bedeli ödeme menüsüne tıklayıp harç bedelini kredi ya da banka kartınızı kullanarak vergi dairesine ödeme yapabilirsiniz. Vergi dairesinin internet sitesi üzerinden 7 gün 24 saat boyunca pasaport harcı ve ücretini online olarak ödeyebilirsiniz. Bu sitenin de linkini açıklama kısmında vereceğim. Değerli dinleyicilerim, bir ilginç olaylar, şaşırtıcı bilgiler videosu da burada son buldu. Umarım bu video sizler için faydalı bir video olmuştur. Kanalıma henüz abone olmadıysanız abone olup videoyu beğenerek veya süper teşekkür butonundan maddi destek olabilirsiniz. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.